Hey yo, ben geldim. Bugün sizlerle Bursa'nın meşhur süt helvasını yapacağız. İlk olarak tenceremizi ocağa alıyoruz. Ocağın altını yakmayı unutmayın. Elimizde tereyağı var. Tereyağı içerisine atıyoruz. Zaten kendisi atlamakta hevesliymiş. Cumburlop diye atladı içerisine. Eriyesiye kadar karıştırıyoruz, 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 karıştırdık. Unumuzu ekliyoruz. Un kokusu tamamen çıkacak ve birbiriyle bütünleşecek. Dökülmedi. Neden dökülmedi anlamadım. Devam ediyoruz karıştırmaya. Karıştır, karıştır, karıştır. Unun artık kokusu çıktı ve ben de sütümü ekleyeceğim şimdi. Sütü blenderla ekledim daha kolay olacağını düşünerek ama etrafa dağıttım. Yanlışlıkla blender'ı açıp sütü üzerine döktüm. O yüzden siz yapmayın öyle bir şey. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Devamlı olarak karıştırıyoruz. Kıvam alıyor yavaş yavaş. Şu köşelerden kaynamaya başladığı anda şekerimizi ilave ediyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Full karıştırmalı, ortalığı karıştırır gibi karıştırmaya devam edin. Tepsimizi alıyoruz ve içerisine küçük küçük minnak minnak porsiyonluk güveçlerimizi koyuyoruz. Dikkatli dikkatli koyun. İsterseniz tamamını borcamın içerisinde de yapabilirsiniz. Ben porsiyonluk olmasını istediğim için böyle tercih ettim. İçerisine yağ veya hiçbir şey sürmenize gerek yok. Parça parça ekliyoruz. Üste kadar tamamını doldurmayın. Kabaracak ve kızaracağı için taşmasını istemeyiz. Ve yallah fırına. Kepçemizin etrafını parmağımızla sıyırıyoruz. İnanıyorum ki herkes kendi evinde böyle yapıyordur. Fırından çıkarttık süt helvalarımızı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Bir tanesi hariç, o da köşeden kızarmış. Bizim fırının aksaklığı nedeniyle öyle oldu. Ve aldık, tekrar gösteriyorum size üzerinin kızardığını. Ve üzerine sunum yapmak için cevizlerimizi döveceğiz. Sevmediğimiz bir akrabanın başını ezer gibi ezin. Ben üşendim ve onun içinde ezmek istedim. <laughs> Yavaşça üzerine döküyoruz cevizimizi. Servis etmek için hazırladık ve voila, afiyet olsun. Çok beğeneceksiniz bu tarifi. Bir kalp atmayı lütfen unutmayın. Deneyenler de yorum yapsın.